Bir metre. Üstün tavan aynı şey. Dört tane kreşimizi gezdik. İki tane kreşimiz bitti. Şu an mobilya teminlerini yapıyoruz. Ağustos ayı içerisinde de diğer iki kreşimiz bitecek. İki tane anne çocuk merkezi gezdik. İkisi de bitti. Sınıflar, oyuncak, buranın bütün malzemeleri, hani hepsini düşünün. Hani bunları yerleştirirken. Bir de e, Gıda Bankası Dosteller'in yer alacağı kompleksi gezdik. Soğuk hava depo alanlarıyla birlikte. Bir kapalı spor salonumuz var. Fedai Altun. Yaklaşık dört yüz seyirci kapasiteli, içerisinde bir etüt merkezi, bir fitness alanımız olacak. Muhteşem bir kapalı spor merkezini hazır hale getirdik. Binalarda alarm sistemi kesinlikle istiyorum. Az önce gezdiklerimiz dahil. Şu an içerisinde bulunduğumuz alan açık alan düzenlemesi. Gürpınar'da bir kent ormanı yapıyoruz. Mangalsız, dumansız piknik alanını da beraberinde yapıyoruz ve kontrollü bir alana çeviriyoruz. Son olarak da Gürpınar köy meydanını gezmiştik. Hem gençlerin hem çocukların hem kadınların gelip çok rahatça kullanabilecekleri bir alan tasarlanıyor.